Kuş Sarayları Hikayesi. Soğuk bir kış günüydü. Cikciki adındaki kuş uzak ülkelerden yola çıkmış ve saatlerce uçmuştu. Sonunda güzel bir şehre gelmişti. Artık dinlenmek istiyordu. Karnı da bir hayli acıkmıştı. Bu güzel şehirde lapa lapa kar yağıyordu. Ağaçların dalları bembeyaz olmuştu. Cikciki konaklayacak bir yer arıyordu. Allah'ım bana yardım et diye dua etti içtenlikle. Yakındaki çam ağacının dallarına yumuşak bir iniş yaptı. Dal hafif hafif yukarı aşağı esnedi. Cikciki ağaç dalından bir salıncağa binmişti sanki. O sırada ağacın yakınlarından geçmekte olan mavi bir kuş Cikciki'ye selam verdi. "Yabancısın galiba buralarda, bir yuvan yok mu senin?" dedi. Cikciki, "Evet kuş kardeş, buralara yeni geldim. Korunacak, sığınacak bir yer arıyorum," dedi. Mavi kuş, "Bu şehre gelmekle çok nasiplisin biliyor musun? Çünkü burada yaşayan insanlar çok şefkatli ve yardımseverdir," diyerek sesini gizemli bir hale getirdi. "Şimdi beni iyi dinle lütfen. Güneşe doğru uç. Muhteşem camileri geç. Sonra da güzelliklerden güzellik seç," dedikten sonra pır diye uçuverdi. Cikcike mavi kuşun ne demek istediğini anlamamıştı. Bulunduğu daldan ayaklarını hafifçe esneterek güneşin bulunduğu yöne doğru uçuşa geçti. Az sonra önüne muhteşem bir cami çıktı. Biraz daha uçtuktan sonra bahçeli bir ev gördü. Evin ön duvarında da minicik, sevimli mi sevimli, güzel mi güzel bir saraycık vardı. Cikcike öyle mutlu olmuş, öyle şaşırmıştı ki gözlerine inanamadı. Bu ne kadar ince, ne kadar güzel bir düşünceydi böyle. Burada yaşayan insanlar kuşları da düşünmüş, evlerinin duvarlarına onlar için minik saraylar yapmışlardı. Cikcike usulca minik saraya yaklaştı. Kuş sarayı, oymalı balkonları, minik pencereleriyle harika görünüyordu. Cikcike minik sarayına huzurla yerleşti. Böyle iyi, böyle yardımsever insanlar yarattığı için Allah'a teşekkür etti.